Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Karamürsel'deyiz. Yalova. İşte abimizin yanına geldik. Yıllardır beslenen bir emek. Çatı arasında bir hazine. Çoktan beri beslediği kuşlar varmış abimizin. Çoğalmışlar. O da bir yakın arkadaşımız vasıtasıyla bize ulaştı. Ankara'dan çıktık, Karamürsel'e kadar geldik. Baki arkadaşımızın canlı yayında kuşlar çıkacak. Abi kuşlar nereden geldi? Kimden aldı abimiz? Bir aydınlatırsan arkadaşları, biz de kuşları çekelim.
Benim abim astsubay. Mersin'e tayini çıktı. Tayini çıktığından beridir ben sadece bakıyorum. O gelene kadar soyuna sahip çıkalım diye. Zamanında bunlar Yasin Karayavru'dan izlenip alınmış kuşlar. Secereli. Yani Burhan Beyazok'la elektrikçi Erdoğan'ın kuşları diye alınmış. İzlenerek alınmış kuşlar.
İzlenerek alınmış sahip çıkılan kuşlar.
Alınmış kuşlar. Ama o sade uçurmaya vakti olmadığı için uçurulamamış. Yani yavru alınıp çoğaldı. Çok da çoğaldığı için biz de ata arkadaşımıza
Yani sen zaten yavru almıyorsun kuşlardan.
sahiplendirdik.
Kuşlar eşten ayrı.
Almıyoruz. Aynen. Eşten ayrı, yavru mavru yok. Dişiler erkekler ayrı. Öyle duruyor.
Abimiz de bize ulaştı. Şöyle bir kuşları size bir dişili erkekli kuşları ayırdık. Ayırmış. Göstereyim arkadaşlar. Yani kuşların çoğunluğu üzüm göz. Gözleri siyah. İşte Arap takkallar var. Kupalarda derece yapmış. 2-3 takım var. Bir takımını komutan abimize ayırdık. Bir takımını bize verdi. Bunlar erkekler. Uzun yıllardır ayrılar. Toplamda bir 25-30 kadar kuş sahipleneceğiz. Şuraya bir lamba tutar mısın abi? Onlar erkekler. Dişilerimiz de aynen Arap takkal olsun, dumanlı kirli takkal olsun, boz dumanlı takkal olsun, üzüm göz boz takkal olsun, dumanlı kirli. Yine burada ona keza kirli takka perçem, üzüm göz, boz dumanlılar, bozlar. Arkadaşlar yani yıllardır uzanamayan bir mahzene girdim ben. Yıllardır belki aşkın 10 yıl aşkın bir emek var burada. 10 yıldır bu kuşlardan yani aşağı yukarı belki 3-4 senedir yavru alınmıyor. Ayrı abimiz burada olmadığı için abimiz de kuşların bakımıyla Uğraşamadığı için tek başına. Abimiz kuşçu değil. Şöyle size ben bir kuşların atasından şuradaki erkeği verir misin abi? Yani ne demek istediğini şu kuşlar bence açıklar. Yani bu kuşlar, bu kuşların ataları. Çok da güzel yeri var. İnşallah hepsi Baki Ünal arkadaşımızın canlı yayında karşınızda olacak arkadaşlar. Ben Baki gelemediği için ben geldim.